Tekrardan bir müsaadenizle bir süt içelim. Bir kamu spotu yapalım. Süt derken arkadaşlar taze sütten bahsediyorum. Yani zaten televizyonlarda veya uzmanlarda dinliyorsunuzdur, duyuyorsunuzdur. Bu yani konsantre süt dediğimiz raflardaki o 1 litrelik o kutuların içindeki sütleri pek önermiyorlar. Evet, onun neden öyle olduğunu biliyorum. Çünkü onlar süt değil, süt tozundan yapıldığı için 0.5 yağ oranıyla süt diye satılan süt süt değildir, sudur. Bunu da iyi bilin. 0.5 veya 1 yağ oranı light süt diye satılan bir süt süt olamaz, o sudur. <laughs> Emin olun, suyun içinde bile daha fazla yağ vardır. Burada yani bir şey olarak suyun içinde yağ yok da H2O'nun içinde yağ olmaz da yine de.